Ben elleri toprak kokan bir babanın ve topraktan koparılmış canlı bir kaya gibi buram buram vatan kokan bir ananın oğluyum. Ben Bayburtluyum. Sendedir Bayburtlum içimdeki hız. Sendedir ufkumda parlayan yıldız. Seninle yeni baştan Yağız atlar üstünde destanlar yazacağız Bayburtlum. Dede Korkut diyarının, Dede Paşa yurdunun, Abdülvehhab Gazi yurdunun, Çoruh Nehri kadar asil, Çoruh Nehri kadar coşkun, Bayburt Karası kadar vakur, muhafazayı din, müdafayı yurt uğrunda canını seve seve vermiş şehitlerin diyarı, kahramanların yurdu, kahraman Bayburt'umun muhterem analarım, muhterem bacılarım, yiğit genç kardeşlerim, iffet abidesi analarımızın genç kızları, genç kardeşlerim, bu şerefli topluluğu Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın selamlarıyla teker teker selamlıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok değerli kardeşlerim, yüreği Türkiye sevdasıyla yanan, ufku dünyaya açık, milletin adamı Sayın Cumhurbaşkanımıza selam olsun. Ve onun bizlere emaneti Bilge Hoca, muhterem Başbakanımıza selam olsun. Şehrimizi teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendilerine. Değerli kardeşlerim, ben sözlerimi çok uzatmayacağım. Sayın Başbakanımız teşrif etti şehrimizi. İnşallah sizlere hitap edecekler. Çok kısa olarak şunu arz edeyim ki, Bayburt Belediyesi olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Başbakanımıza verdiğimiz sözleri birer birer yerine getiriyoruz. İnşallah 2015 yılı sonunda Bayburt'umuzda Temel altyapı problemlerinin hiçbirisi kalmayacak. Kanalizasyon problemi halledilmiş olacak. İçme suyu problemimiz halledilmiş olacak ve musluklarımızdan, çeşmelerimizden pırıl pırıl, berrak berrak suları hem içeceğiz hem çayımızı demleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayalım ki başkalarının bırakınız hayal etmeyi, bırakınız yapmayı, başkalarının hayal bile edemediklerini Bayburt'umuza gerçekleştiren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ondan sonra da Sayın Başbakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Kop Tüneli, Araklı Tüneli bu şehir için inanılmaz kazançlardır. Yine bu şehir için 2000 kişinin çalıştığı İşkur Bayburt'umuz için çok önemli bir fırsattır. 1000 kişilik hanım kardeşimizin İşkur aracılığıyla çalışması Bayburt'umuz için bir katma değerdir. Değerli kardeşlerim, 7 Haziran'a kadar durmak yok. Her eve, her sokağa, her caddeye, her mahalleye, her gönüle gireceğiz. Sayın Başbakanımıza vereceğimiz bir oyun mahiyetini şöyle ifade edeyim. Partimize, AK Partimize ve Sayın Başbakanımıza vereceğimiz bir oy, dünya Müslümanlarının umudu olma yolunda Türkiye'mizin ve Başbakanımızın elini güçlendirecektir. Bu bir oy Doğu Türkistan için olacak, Mısır için olacak, Filistin için olacak, Gazze için olacak, Suriye için olacak, Musul, Kerkük için olacak. Değerli kardeşlerim, çok muhterem Bayburtlular, biz biliyoruz ki, bunu herkese de ifade ediyoruz ki, Bayburt bugüne kadar hep doğrunun yanında oldu. Bayburt bugüne kadar hep hakkın yanında oldu. Bayburt bugüne kadar hep mazlumun yanında oldu. Ve Bayburt 10 Ağustos seçimlerinde milletin adamı, adam gibi adam Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhur'un başkanlığına en yüksek bir oyla taşıyarak Bugün de hakkın ve mazlumun yanında olduğunu gösterdi. Ve ben inanıyorum ve umut ediyorum ki Bayburt 7 Haziran'da da Bilge Hoca, Sayın Başbakanımız, Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Bey'in yanında olacak ve ona gerekli olan desteği fazlasıyla verecektir. Değerli kardeşlerim, durmak yok, yola devam, yorulmak yok. Yorulmak Bayburtlu'ya yakışmaz. Bayburtlu çalışacak, Bayburtlu bir oyun hakkın yanında olmanın gereği olduğunu bilerek bunun için çalışacak. Oylarımız bunun için AK Parti'ye, çalışmalarımız bunun için AK Parti. Değerli kardeşlerim, ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum ve Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Son cümlem diyorum ki, üstadın ifadesiyle diyorum ki, tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Allah'a emanet olalım.
Bu ses yeni Türkiye'nin ayak sesidir. Bu ses yeniden doğuşun bir bestesidir. Bu